Taylan start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Sakarya koşusu başladı değerli yarışseverler. 1 numaralı Azmin Zaferi 2,5-3 boy kadar gecikti. İç kulvara yakın liderliği alan 6 numaralı Master Classman bir boy fark yaptı. 5 numaralı Lion Victory hemen onun peşine geldi. Bu tayın dışından ise 3 numaralı Dolio Voraska'ya önlerden yer kaptı. Bu tayın dışından da 2 numaralı Dagmar önlere atak yapan bir diğer tay ki 2 numaralı Dagmar koşuya kendi temposunu koydu. Koşuyu süratlendirdi. 6 numaralı Master Classman'ın bir adım önüne geçti. 3 boy kadar geride. Evet, 5 numaralı Lion Victory. Lion Victory'nin 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Dolio Voroskaya. Bu tayın 1,5-2 boy kadar gerisinde. 11 numaralı Special of Horses 1 boy geride. 10 numaralı Urfa Aslanı koşuyor. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde. Evet, 12 numaralı Bologna. Bologna'nın 1,5 boy gerisinde. 7 numaralı Nirvana 1000 metre start yeri geçildi. 2 boy kadar geride 4 numaralı Fireside onun 1,5 boy gerisine. 1 numaralı Azmin Zaferi geldi. 1,5 boy kadar daha geride. 8 numaralı North Iron son 600 metreye doğru 2 boy fark temin eden 2 numaralı Dagmar önde geliyor. 6 numaralı Master Classman'ın gayretleri var. 2 boy geride 5 numaralı Lion Victory 1,5 boy kadar geride. 3 numaralı Dolio Voraskaya dışarıdan 10 numaralı Urfa Aslanı temposunu yükledi. İç kulvarda da 11 numaralı Special of Horses sırasıyla Sakarya koşusunda son viraj dönüldü düzlüğe bariyer dibinden. Bir boy farkla 2 numaralı Dagmar önde çıktı ortadan. 5 numaralı Lion Victory yürümeye başladı. Bunların içine doğru hamle yapan 11 numaralı Special of Horses'ın gayretleriyle son 200'e doğru geliyoruz. İçeriden Special of Horses, ortada Dagmar, dışında Lion Victory arasında bir liderlik uğraşı var. Lion Victory hakim olmaya çalışıyor içeriden. Special of Horses'ın, Dagmar'ın gayretleri var. Son metreler Lion Victory Sakarya koşusunu kazanıyor. 2 numaralı Dagmar ikinci, 11 numaralı Special of Horses üçüncü, 4 numaralı Fireside dördüncü, 8 numaralı North Iron da beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, Sakarya koşusunu 5 numaralı Lion Victory ilk kez buluştuğu Ayhan Kurşun'la kazandı.